Hayırlı olsun. Gerçekten Türkiye'de bugüne kadar yani hiçbir kurum tarafından hayata geçirilmeyen bir çalışmayı hayata geçiriyoruz. Bu bir eksiklikti. Bunu tabii ki bilim insanları sizler söylüyordunuz ama bunun duyulması gerekiyordu. Dolayısıyla biz bugün yani aklın yolu dediğimiz noktada bir aradayız. Burada insanımıza yatırım yapmaktan daha kıymetli bir iş yok. İşte Yenişehir Akademi'de sizlerin önderliğinde de kurmuş olduğumuz akademimizde yani okul öncesine çok önem vererek bir çalışma yürütüyoruz. Okul öncesi çünkü ihmal edilen bir alan. Milli Eğitim Bakanlığı elbette diğer alanlarda yani 6 ve sonrası yaşlarda bir ne diyelim çalışma içerisinde ama bu alan biraz daha ihmal edilmiş. Yaptığımız iş doğrudur. Sonuçta bilim bizim ayrılmamamız gereken bir yol. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözünü hiç unutmamak lazım. Benim sözlerim bir gün bilimle çelişirse lütfen bilimi seçiniz. Yani bilimi tercih ediniz şeklinde. Biz bilime inanıyorsak ve bu yoldan ayrılmak noktasında da hiçbir düşüncemiz yok ise o zaman gereklerini yerine getireceğiz. Onun için üniversitemiz Marmara Üniversitesi MABEP'le birlikte hocamızın, Ozan hocamızın önderliğinde böyle bir yola çıktık. Biz ilk yola çıktığımızda bizim birinci projemizdi 0-3 yaş erken çocukluk eğitimi diye ve bizim için iki kez gurur vesilesi, yani bir böyle hiç unutulmuş bir alana yatırım yapmak, ikincisi de verdiğimiz bir sözü tutmak. İşte böyle bir müfredatı sizlerle beraber oluşturduk hocam. İçerik sizin. Ondan sonra bunun baskısı Yenişehir Belediyesi tarafından yapıldı. Ve şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde okul öncesi eğitimle alakalı bir müfredat var. Ne mutlu bize. Eğitim verdiğimiz ailelerin çocukları geleceğin bilim insanları olacak hocam. Türk vatandaşları aşıyı üretecek. Ondan sonra bilişsel alanda üretimler yapacak, gelişimler, yenilikler, icatlar yapacaklar. Ama bu sefer Fındıklılı ve İskenderunlu ya da Tuncelili zannediyorum bir ailenin çocuğu, Fındıklılı bir ailenin çocuğu. Bu sefer Yenişehirli ailelerin çocukları bunu yapsın diye bütün çabamız buna yönelik. Bir insan, bir bilim insanı bütün dünyayı kurtarabilir. Biz İşte bir kişi bile yetiştirsek bunun kadar kıymetli bir şey olamaz. Bilimin kıymetini burada anlamamız, bilmemiz gerekiyor. Bizim işimiz bu üretimlere destek olmak. Onun için 20 sene sonra değil, belki bir asır sonra bile bunun meyvesi yenecek olsa yine yaparız, yine sizinleyiz. Yeter ki birlikte üretelim. Çizgimiz belli. Bir asırdır hiçbir söylediği, bakın hiçbir söylediği diyorum, çürütüleme Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çizgisinden ayrılmadan bir yolumuza devam edelim. Onun için bilime çok önem verelim. İşte çocuklarımızı doğru yetiştirelim.
Bir seçilmiş belediye başkanı işte 4 seneye bir atılım yapar, gösteri, yani böyle ses getirecek bir yatırım yapmaya, proje yapmaya çalışır. Ama Sayın Başkan 20 sene sonrası Mersin Yenişehir'de insanların 20 sene sonrasını bile düşünüp bu adımı atıyor. Ki bunu da bir seçilmiş belediye başkanından görmek çok nadirdir.
Evet.
Ben onun için çok mutluyum. Bizim bu modelimiz tamamen tesadüf bir hibrit modeldi. Hem yüz yüzeydi hem online'dı. Fakat bu koronavirüs felaketi ortaya çıkınca Sayın Başkanımız Raif Hocamızla konuştuktan sonra ekibimizle de karar aldık. O kadar bundan önceki Yenişehirli anne babalarımız o kadar ilgi ve istekle, merakla katıldılar ki ne Yenişehir Belediyesi ne Marmara Üniversitesi biz burada bırakalım olmadı demek istemedik. Canı yürekten devam ettik. Bugün de Sayın Başkanımın açılışıyla biz bunu şimdiki yeni 4. grubumuzla sürdürme arzusundayız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yenişehir Belediyesi'nin kıymetli elemanları bize hep destek oluyorlar. Teşekkür ediyorum. Raif Hocam her zaman bizimle ve elbette bu projenin mimarı Sayın Başkanımız Abdullah Bey, çok çok teşekkür ederim. Sayın Başkanım, biz hazırız.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Ne zaman arzu ederseniz kıymetli anne babalarımızla başlayabiliriz.
Efendim ne diyelim, başarılar diliyoruz. Ve İnşallah çocuklarımız geleceğin bilim insanları olur.
Sağ olun.
Çocuklarımız bu ülkenin hayırlı evlatları olur. Bu ülkeye üreten, bu ülkenin gelişimine katkı koyan çocuklar olur. Ki sizinle bağımızı koparmayacağız.
İnşallah.
Hocam biliyor. Biz görmek istiyoruz. O çocuklara bir iddia ortaya koyuyoruz. Diyoruz ki çocuğun zihinsel gelişiminin %60-70'i 0-3 yaşta, 0-5 yaşta oluşuyorsa buraya yatırım yapmanın sonuçlarını görmek istiyoruz ki bunu geleceğe bir bilimsel çalışma olarak bırakalım.